Öncelikle düzledim. Hafif eğimli olarak koydum. Şöyle size doğru döneyim. Görünebiliyor mu bilmiyorum ama tek başına video çekmek zor bir şey. Bu şekilde. Burada elimizi yerleştiriyoruz. Olmadı. Uç kısımlarını ister istemez orada yamukluk oluyor biliyorsunuz. Normalde de yaparken oluyor. Sonra tıkır tıkır kesmeye başlıyorsunuz. Bu benim son ekmeğim. O yüzden çok koyamadım. Bu arada az koyunca da tam kesilmiyor. Bol koymak gerekiyor. Böyle işte. Kapatamadım.